Bismillahirrahmanirrahim. Yine ben mutfağa girdim arkadaşlar. Önce bir selam vereyim. Selamün aleyküm. Hayırlı günler, bereketli günleriniz olsun. Ben şöyle kıymamı aldım geldim arkadaşlar. Alışverişe çıkmıştım. Ufak bir alışveriş yaptım. Ne yapıyorum ben? İçli köfte yapacağım. Bugün de menümüz içli köfte. Şöyle bulgurluk, köftelik bulgurumu aldım. Tuz attım. Biraz da salça. Şöyle biraz ılık suyla ıslatacağım ben bunu. Aslında ben bunu akşamdan ıslatıp sabah yoğuruyordum. Biraz geç kaldım. Evde hem bulgurum da yokmuştu. Biliyorsunuz Türkiye'den geldiğim için fazla alışverişim yoktu evde. Köftelik bulguru unutmuştuk. Geçen gitmiştik ama alışverişe. Onu aldım geldim. Kıymayı aldım. Soğanları falan şöyle hazırladım. Hemen acele yapacağım ben bunu ıslansın. Çocuklar işten gelecekler. Şöyle bir kenara alayım. Bunun ağzını kapatayım. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Dün yağmurluydu hava. Bugün de biraz hem bulut geliyor hem bir açılıyor. Baskın bir hava var. Şöyle tavamı aldım. Ben soğanları soyayım. Görüşmek üzere. Soğanımı doğradım. Ocağa aldım. Çok acımış. Gözlerim çıktı be. Şöyle biraz da sıvı yağ ekledim. Bunu iyi bir kavuracağım. Elimde doğradım arkadaşlar. Hani rendeye falan vermedim. İçli köftede rendeye vermek ya da robottan geçirmek fazla hoşuma gitmediği için elimde doğruyorum. Bol soğanlı kıyma katacağım buna da. Böyle seviyorlar. Bu biraz kavrulsun. Videolarımı da beğenip abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Tabii ki hem de izleyin lütfen. Destek olun bana. İçli köftem kızartmalık değil arkadaşlar. Ben suda haşlıyorum biliyorsunuz. Daha önce de yapmıştım. Malatya yöremize ait olan içli köfte. Biz suda haşlıyoruz. Yani yağda kızartan da var. Ama biz böyle seviyoruz. Orijinali böyle yani. Hani kıymalı patatesli karışık, sade patates oluyor, haşhaşlı oluyor, haşhaş patates. Yani öyle de yapıyorlar, ceviz katıyorlar. Ben tek şimdi bugün kıyma, soğan yapacağım. Baharatta bir şey eklemeyeceğim, tek tuz ekliyorum.
Baharat eklendi miydi sanki tadını değiştiriyor. Bizim orijinal olarak Malatya yöremizde, köyümüzde pek tuz atıyoruz, baharat yok. Belki acı seven acı atabilir. Soğanlar biraz öldü. Şöyle kıymamı da ekleyeyim. Soğanla kıyma kavruluyor. Tek elimle yapıp tek elimle de çekim yaptığım için biraz oynama oluyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Bol soğanlı, bol kıymalı içli köfte harcı. Köftenin iç harcı kavruldu, güzel pişti. Şöyle bir kenara alayım, bu soğusun. Ben köfte harcını yoğuracağım. Bulgurunu yani. Şöyle biraz un aldım. Önce bulguru biraz yoğurayım. Elimi suya batırayım. Aslında hiç ılık suyla ıslatmamıştım. Pişmiş gibi olmuş vallahi. Tadı nasıl olur bilmiyorum. Hep soğuk suyla akşamdan ıslatıyordum. Dış harcına ben salça ekledim ya, o sadece renk vermesi için, biraz tam böyle beyaz olmasın diye. Onun için salça ekledim. Biraz yoğurdum. Şöyle biraz un ekleyeceğim. Hani irmik ya da yumurta hiçbir şey eklemiyorum. Sadece böyle 3 kaşık kadar, 3 yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Tekrar yoğuracağım. Köftemi yoğurdum. Böyle toparladım, oturtturdum. Kenarda oturuyor. Şöyle de kontrol amaçlı bir tane açtım. Kenarlarında çatlama olmazsa kıvamı olmuştur demektir. Şöyle. Şöyle suyumu aldım. Şöyle küçük bezeler halinde yapacağım. Harç da kenarda soğuyor zaten. Evet, şöyle bezelerimi yaptım. Şimdi ortasını açayım. Evet, böyle açtım ince. Harcım da soğumuş. Şöyle ağzı kapanacak kadar harç koydum. Evet, bu şekilde.
Arkadaşlar dağılır diye hani şey yaparsanız püf noktası da kaynar suya bir iki damla limon damlatırsanız hiç dağılma, çatlama olmuyor. Bu içli köftenin Malatya yöremize biliyorsunuz analı kızlı olanı var. O biraz sulu olduğu için bizimkiler sevmiyor. Ben böyle tek haşlamalık yapıyorum. Tereyağlı. Güzel oluyor yani. Yani büyüklerimden gördüğüm böyle, ben böyle uyguluyorum yapmanı. Anamdan, ablalarımdan gördüğüm böyle. En çok bunu biz içli köfteyi bayramlarda bir misafirlerimiz geldiği zaman her zaman evimizde bulunan bir yemeğimizdir. Ben yapmaya devam edeyim arkadaşlar. Tek elimle çekim yaptığım için biraz zor oluyor. Şimdi ben size hoşça kalın diyeyim. Allah'a emanet olun. Haşlanırken de ayrı çekim yaparım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İnşallah izlersiniz.